Masonlar, tarih boyunca gizemli bir topluluk olarak dikkat çekmiştir. Bu örgüt, 16. yüzyılda Avrupa'da ortaya çıkmıştır ve kökleri Orta Çağ'a kadar uzanır. Masonluk, semboller ve ritüellerle doludur. Peki, bu semboller ne anlama geliyor? Örneğin, üçgen sembolü, Tanrı'nın varlığını ve insanın iradesini temsil eder. Masonlar, dünya çapında birçok ünlü ismi barındırır. George Washington, Mozart ve Winston Churchill gibi isimler bu topluluğun üyeleridir. Bu durum, Masonluğun yalnızca bir kardeşlik değil, aynı zamanda güçlü bir etki alanı olduğunu gösteriyor. Masonluk, toplumsal yardımlaşmaya da büyük önem verir. Üyeleri, ihtiyaç sahiplerine yardım etmek için çeşitli projeler düzenler. Ancak, masonların gizli toplantıları ve ritüelleri birçok komplo teorisine yol açmıştır. Neden bu kadar gizli kalmayı tercih ediyorlar? Sonuç olarak, masonlar sadece bir örgüt değil, aynı zamanda tarih boyunca merak uyandıran bir fenomen. Onların dünyasına dair daha